Bir zamanlar, huzurlu bir ormanda, Leo adında küçük bir ayı yaşardı. Leo sık sık gökyüzüne dokunan dev bir ağaca bakarak, tepesine çıkmayı hayal ederdi. Bir güneşli günde, Leo hayalini kovalamaya karar verdi. Arkadaşları, akıllı bir tilki olan Maximum ve cesur bir tavşan olan Bella'ya yaklaştı. Birlikte, karşılarına çıkacak olan zorlukları nasıl aşacaklarını planladılar. İlk zorlukları, ağaca giden dik bir tepede karşılaştılar. Leo gergin hissetti ama rüyasını hatırladı, bu ona güç verdi. Maximum ve Bella'nın cesaretlendirmesiyle, Leo derin bir nefes aldı ve tırmanmaya başladı. Tepenin zirvesine ulaştılar ve birlikte başardıkları için gururludular. Şimdi, yakından bakınca daha da büyük görünen yüksek ağaçla karşılaştılar. Maximum, birlikte çalışıp güvenli bir tırmanma yolu bulmalarını önerdi. Ağırlıklarını taşıyabilecek sağlam dallar keşfettiler. Birer birer dallara tırmanarak, birbirlerine yardım ettiler. Sonunda, çok çaba harcadıktan sonra, ağacın tepe noktasına ulaştılar. Tüm ormanın manzarasından etkilenmişlerdi. O anda, cesaretleri ve ekip çalışmaları sayesinde her şeyin mümkün olduğunu fark ettiler. O günden sonra, Leo rüyaların biraz cesaret ve arkadaşlardan gelen destekle gerçek olabileceğini biliyordu.